E anladık sonra?
Sonra abi, dünyada ne kadar gümüş varsa hepsi orada içtima etmiş. Böyle böyle gümüş şamdanlar, gümüş tabaklar, gümüş tepsiler, çerçeveler saymakla bitmez. Var oğlu var. Ya?
Var oğlu var da burada işin ne düdük? Allah bu kadın kısmına bir direm aklı neden esirger bilmem ki. Para babası bir manyağın ciğerinin ortasına düş, sonra da bırak gel. Var mı böyle kaşkavallık dünyada?
Bari sırtına geçirecek yeni bir çul aldırsaydın herife.
Sen deli misin be?
Niye?
Hafiften bir araklama yapmak istedim, enseledi beni.
Vay anasını!
Adamı uyutmak için tok gözlü görünmem lazım.
Ah ulan ah! Biz düşecektik ki oraya, görecektin filmin renklisini. Ekmek Kur'an çarpsın, herifin tam takım ciğerlerini sökmeden çıkmazdım.
Herif deli be! Beni hanımefendi yapmaya kalktı.
E bırak da biz gidelim oraya ablacığım.
Yemeğe kalkmamış ya, hem ne korkuyorsun yani? Ben sana dört mevsim kibarlık talim ettirdim. Belki zengin muhite salar da ekmek çıkartırız diye. Ne oldu yani? Berduşluğundan bir tarafın mı?
Hem hoca sana...
Sus sana be! Boş lafa gümrük alırlar, iş konuşuyoruz. Sen şimdi gazla doğru manyağın evine, gizliden gir, hiç çıkmamış gibi.
Ya?
Üç gün sonra gece tam iki buçukta kapıları aç.
Vazgeçin bu işten be! Oğlan hanım evladı ama katır gibi de kuvvetli.
Boş ver!
Kuvvetin en ağababasına şöyle hafiften bir çaktın mı, iliğine kadar romatizma işler.
Tabii!
Sonra da kımıldasın görelim.
Ya?
Hadi yaylan artık.